Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber boyama kitabındaki ikinci e, fotoğrafı boyuyoruz. Hadi başlayalım. E, ilk önce narlı bir nar var. Yanında da bir içecek var. Bunlar bambu kapakları oluyor. Bizim dükkanda da var aynısından. Bambu kapak oluyor bunlar. Şurası cam oluyor. Pipet şeffaf olur normalde. Ama şeffaf yapmam. Açık mavi falan yaparım. Bunların etrafı kırmızı olacak. İçleri de kırmızı oluyor ama böyle turuncu turuncuyla renklendiririm ben. Tabii ki de kırmızı tonları yine. Kesinlikle kırmızı. Burada yaprak var orada. Yeşil de açacağım bu yüzden. Bu tahta ton olarak çok güzel bence. Kırmızı. E, turuncumsu pembe renk. Bu kadar. İçeceği de kırmızı yapmayalım bence. Çok şey olur o zaman. Narların yaprakları ne renk oluyordu? Şu rengi kullanayım. Keşke beyaz renk de olsaydı bunların arasında. Ama bir numara şey sarı yani. Açık maviyle bu pipeti boyayacağım. Hmm. Ee, cam bardak normalde bu. Hafiften kenarlarını bir şeyle geçebilirim. Mavi yok başka. Bir tane daha kahverengi alacağım. Narın şu arkasındaki yer için. Şu güzel. Koyu kırmızı gibi. O zaman başlayalım. Ben pipetle başlamak istiyorum. Hemen boyayıp geliyorum. Boyadım. Bu şekilde oldu. Bence gayet güzel. Şimdi bunun şu taraftaki tahta şeklinde kahverengiye boyayacağım. Yeri yapıyorum. Hemen boyayıp geliyorum. Yaptım ama tahta için çok uyumlandıramadım bu rengi. Birazcık beyazlık ekleyeceğim. Açık mavi kullanacağım bunun için. Çünkü şu an on, bunların için en açık renk bu. Hop.
Bu şekilde oldu sonu. Paralı parıldaklar ekledim. Şimdi narı boyayacağım. Şimdi nasıl yapacağız? Her yer kırmızı olursa kötü durabilir. Ee, şöyle yapacağım. Şöyle şurasında bir beyazlık var. Kahverengi altı boy altına kırmızıyla boyayacağım. İçinde kırmızıyla boyayacağım. Dışında kırmızı zaten. Bu kadar. Hemen boyayıp geliyorum. Şöyle yapayım hatta. Yaptım. Böyle oldu. Şimdi buralarındaki beyaz yerleri şu turuncumsu kırmızıyla yapacağım. Buralar beyaz kalacak. Oraya birazcık buraları sarılık ekleyebiliriz şu alta. Buraya da koyu kırmızı yapacağız. Kahverengimsi. Hemen onları da yapıp geliyorum.
Hı hı.
Yaptım. Bunun altında boyadım bu arada. Ee,
Hmm.
şunu boyadım. Yaprakları boyamış mıydım?
Ay ben şok oldum ya.
Yaptım işte.
Bu İsviçre, İsviçre ben ne bileyim.
Şunun altına sarıyı yapacaktık.
Benim bu kimin düğünündeydi? Biz Minnoş ablanın oğlunun düğününde e, gelmişti.
Sarıyı alıyorum. Bir dakika.
Hani e, ne derler ona?
Yaptım.
Heh, heh, aynen öyle.
Nar suyunu şununla yapacaktık.
O, onda o vardı. Babası o konuda çok fazla
Turuncumsu kırmızıyla. Şunları kenara alalım bir.
He, Ağustos, Ağustos'ta Nurettin, Nurettin babamın, evet öyleydi.
Şeffaf kabı nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Hemen boyayıp geliyorum. Yaptım. Narların böyle sıkılmış hallerini de yaptım böyle alta. Şimdi ne kaldı? Şeffaf vazo. Ben bunu düşünüp geliyorum. Karar verdim. Şuralarına şöyle çizgiler koydum. Kenarlarını sarı yapacağım. Başka bir renk, çok açık bir renk, en açık renk çünkü açık sarı burada. sıfır bir numara. Ve başka renk boyarsam o zaman narın rengi de değiştirmem gerekecek. Kenarlarını böyle sarıyla par- parıltı yapacağım. Kötü durmaması için. Boyayıp geliyorum. Onu da yaptım sarıyla. Şimdi bazı süslemeler koyacağım. Ek, fazla eklentiler yapacağım. Yapıp geliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Ee, yorum atan herkesin beğen, herkesin yorumuna beğeni atacağım. Bitti. Abone, like atıp abone olmayı unutmayın.